Evet, şöyle bir durum var. Fetö komisyonunun başında Sinan değildi. O zaman danışmanlığını yaptı.
Ha.
İsmet Büyükataman'a bu görev verilmişti.
Tamam.
İsmet Büyükataman da danışman olduğu için büyük oranda bu işi Sinan yapıyor. Daha doğrusu hep Sinan yapıyordu.
Hı hı. Anladım.
İsimler geliyordu. Yaklaşık 10 bin kişilik bir isim listesi neredeyse toplamda, totalde yani söylüyorum. Bunlar işte ülkücü olduğunu söyleyen, bu FETÖ ile irtibatımız yok, bizim bir suçumuz yok diye gelen insanların bilgilerini, belgelerini topluyordu. Arıyordu hani birilerini bulundukları yerlerde, onlardan referanslar alıyordu. Hani ilgisi olmadığına kanaat getirdiklerini de kanaat, yalnız şöyle bir şey var. Hani Sinan bunu işte cezaevinden çıkardı, bu FETÖ'cü, bu FETÖ'cü değildir diye bir şey yapmıyordu. Sadece bir liste hazırlıyordu genel kanaate göre. Bu listeyi de AKP'deki komisyona, darbe komisyonuna götürüyordu. O zaman da bunun başında Abdülhamit Gül vardı. Kendisine iletiyordu. Onlar da artık kendi araştırmalarına göre son kararı onlar verip FETÖ'cü ya da değil, işte artık cezaevindeyse çıkacak ya da göreve iade edilecekse onun kararını da onlar veriyordu. Burada önemli bir şeyin altını çizmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Sinan bu darbe komisyonunda çalışırken, orada bu işlere bakarken danışmanı oldu. İsmet Büyükataman'dan defalarca resmi bir belge istedi. Yani benim bu işi yaptığıma dair bu görevlendirme belgesi diye ifade edebiliriz bunu.
Hı hı.
İsmet Büyükataman nedendir bilmiyorum Sinan'a bu belgeyi vermedi. Ve Sinan'la da arasında abi kardeş de değil, baba oğul evladım derdi Sinan'a, çünkü böyle hitap ederdi. İlişkisi olduğu için Sinan da çok üstelemedi, en sonunda vazgeçti. Vardır bir bildiği dedi. Hani bu ilişkiler de zaten böyle oluyor genelde. Vardır bir bildiği de çok o da önemsemedi. Çok güvendiği için. Sonra güvendiğimiz dağlara çok karlar yağdı maalesef.